Yemek yemedin, sana yemek getirdim. Eyvallah. Adın ne senin? Kardeşim bak çok uykum var. Senin de işlerin vardır. Sağ olasın. Ama yukarı gelirsen çay var. Türk çayı. Haralısın sen. Yani nerelisin? Ben Erzurum'u gördüm, bir de Trabzon. Ama İstanbul'a gitmedim hiç. İnşallah pulum olan da İstanbul'a da gideceğim. Sonra denize geleceğim. Orada biri seninle yiyeceğim. Şey, e, neydi o? Ha, heyva, heyva tostu. Heyva tostu. Ne? Ya tost işte. Bu arasına doldurursan, bir sürü şey doldurursan çöleyin arasına. Heyva tostu yemem sen sen. Bak sen nece Türksen ya. Türk olup nece heyva tostu yemiyorsun? Heyva tostu işte şey. Ha ayva tostu. Ayva. Ayvalık tostu. Ayva tostu değil. Ha. Heyvalık tostu. Adın ne senin? Ne ne bu? Sen o terörçülerden diyorsun ki, bu askerleri öldürenleri diyorum. Onlardan sırsa stekanı bana ver. Sana çay düşmür. Merak etme değilim. Kimsin ya sen? Müzrin misin? Katil misin? Adam öldürmüş sen sen. Kim öldürmüş sen? bank soyun. Bank soyun sen. Hem şu bank soyan adamla tanış olmaz dedim. Ne kadar pul alır amsan? Hala var mı sen pullarda? <laughs> Bu ben. Bana bak, yarın kaçta çıkmış oluruz karaya. İnşallah sabah günortəyə çatarıq. Bir şey soruşacağam. Belə döyüşməyi hardan öyrənmisən? Mən cəmi bir dəfə döyüşmüşəm. Qaltsatların oyununa yetmisən heç? Muham bilirsən, Muham nədir? Bizim ən gözəl siniq odumuz. Oxuya bilmirəm, səsim yox. Oxuya bilməyəcəm. O dey balıq tostun içində Hakikaten heyva koyulma. Sen yüzmeyi biliyor musun? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.